Nobita!
Uyansana, hadi uyan. Uyan dedim sana. Hadi. Uyan, hadi kalksana. Hadi. Hadi.
Nobita!
Hey Nobita, çıkar mısın artık?
Okula geç kaldım.
Nobita, sırt çantanı alsana hadi.
Sağ ol. Gidiyorum.
Hı? Ne oldu şimdi?
Ayakkabılarımı giymemişim.
Ha?
Gidiyorum hemen.
Acaba bugün vaktinde okulda olabilecek mi?
Olabilir. Belki. Yetişemeyecek.
Nobita, yine geç kaldın.
Özür dilerim efendim.
Bu peş peşe 9. oldu. Yine geç kalırsan 10 kez olacak. Rekoru kıracaksın.
Aa, gerçekten o kadar oldu mu yani?
Ve başkasının problemiymiş gibi konuşmayı kes. Buraya kadar. Eğer bir kez daha geç kalırsan ebeveynlerini okula çağırıp uyarı vereceğim. Beni anladın mı?
Bir sonraki uyarıya kadar abur cubur ve harçlık yok.
Yani öyle oldu işte. Lütfen bana uyandırma garantili bir cihaz ver lütfen.
Böyle bir şey yok ki ama.
Bir dakika. Peki bu krizi nasıl atlatacağım acaba ben?
Değişiklik olarak bir kez olsun zamanında kalkabilirsin.
Yapabilsem sence 9 kez peş peşe geç kalır mıydım ki, söylesene.
Nasıl kendini acındırıyorsun? Ama yarın sana yardım edemem.
Neden acaba?
Sabah erkenden ilk iş olarak gidip sınırlı sayıda üretilen Dora pastalarından alacağım.
Aman sadece Dora pastası işte. Aynı değil mi yani?
Kesinlikle hayır. O yumuşak ve güzel bir tatlılık. Aa, yani sana bu yüzden yardım edemem, tamam mı?
O zaman uyanınca beni de uyandır, tamam mı?
Tabii ben saat 5'te uyanacağım.
Çok erken ama.
Eğer sıraya erkenden giremezsem hepsi biter ve alamam, hiç hoşuma gitmez.
Mahvoldum, bittim ben ya, mahvoldum.
Aha, anladım, tamam. İdare et işte, tamam al. Aya, Dora Dora.
Ne? Mini Dora mı?
Geri koyayım mı?
Aa, hayır hayır hayır, koyma.
Neyse, sabah erken kalkmalıyım. Size iyi geceler. Çocuklar, tamam mı?
Biraz endişeliyim. Beni mutlaka uyandır, olur mu?
Ay ay ay. Ay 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 ay. Ya ya ya.
Aa, Mini Dora günaydın.
Bugün erken kalkmışsın.
Ya ya.
Hazırım, okula gidiyorum ben.
Ay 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 ay.
Artık sana güvenebilirim Mini Dora.
Ay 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 ay.
Nobita! Nobita! Saat kaç haberin var mı?
Merak etme anne. Mini Dora beni kaldıracak. 15 dakika geçme.
Neden beni kaldırmadın? Neden? Ay yandım ya.
Mini Dora! Sana söylüyorum.
Ne? Ne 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 ne? Ay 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 ay.
Çantam nerede?
Ay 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 ay.
Kahvaltı ister misin Nobita?
Ay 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 ay.
Zamanım yok ki anne. Hadi ama bana bir cihaz falan versene.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Evet çok iyi. Bu çok iyi, harika. Yapamam ki, bu çok küçük.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Günaydın.
Of, yapacak tek bir şey kalıyor. Tabana kuvvet.
Ay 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 ay.
Ne? Başka seçenek yok. Bu da nedir ya? Uçmam falan mı gerekiyor benim, söylesene.
Dora Dora bam bam. Bam bam bam. Aa.
Daha çok ver. Hadi daha çok.
Hay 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 hay.
Ben zorlukla ileri doğru gidiyorum. Ama becerebilirsem okula zamanında varabileceğim Mini Dora.
Dur dur!
Ha?
Dur dur! Dur dur!
Ay.
Mini Dora, biraz daha bambu kopter var mı?
A? A?
Ne?
A?
Aa, hayır, tam da okula gelmiştik. Çabuk bir şeyler yap.
Ay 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 ay.
Şimdi atla. Aa, ne kadar yaklaşabildik? Burası bizim ev. Saat kaç? Saat kaç?
Dora Dora. Ya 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 ya. 8:24.
Hayır. Asla vaktinde varamayacağım.
Ay ay ay. Dora Dora. Mi mi na na. Çi çi çu çu.
Bize kestirme yolu gösterecek bir makine.
Ya ya.
Tahmini gerekli süre 5 dakikadır.
5 dakika mı? Yetişebilirim demektir.
Hadi hadi.
İlk olarak hedefe son hızla koşunuz.
Ama bu yanlış yön.
Sessiz olup dediğimi yapın.
Tamam, anlaşıldı.
Dur, sola dön. Dümdüz ilerle.
Oradan mı gideceğim?
Acele ilerleyiniz.
Tamam, anladım.
Acele, acele.
<laughs> Özür dilerim.
Dur. Sağa doğru zıplayın.
Ha, neden ki?
Soru sormayın, atlayın.
Tamam.
Sağ bacağınızla tekme atın.
Dora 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 Dora.
İki elinizi de havaya kaldırın.
Okul tam önümüzde artık.
87,30 saniye.
Başarabilirim.
Burada tüm gücünüzle hazırlanıp adım atıp zıplayın.
Hop adım. Başardım. Zıpla. Ne? Yine mi ya? Artık sonum geldi demektir. Yandım ben. Eyvah eyvah.
Ma ba. Mi mi ma ma.
Bir roket mi bu?
Ya da da.
Sakın buna binmemi istediğini söyleme bana, tamam mı?
Da da ba da.
Şaka yapıyorsun herhalde, asla.
Ha da ba da.
Ne? Ona tutunayım mı sence? Bu imkansız ama.
Ha ya ga ba da ba ga da.
Tamam, ne yapayım artık?
Okula olan uzaklık kuzey, kuzeybatı 300 metre. Ateşlemeye kalan süre 5, 4, 3, 2, 1 saniye.
5, 4, 3, 2, 1.
Doraemon! Sanırım bir şekilde başaracağım. Ha?
Ha?
Ne? Ne oluyor?
Hepinize günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Neyse ki sağ kaldık. Okul nerede peki?
Yoklamaya geçiyorum. Aoyama, Inoue,
Burada.
Burada.
Aa, okul orada. Hala yetişebilirim sınıfa. Medidora, başka bir şey yok mu?
Dora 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 Dora. Hey, hey.
Bu ne?
Ma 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 daddy. Ay ay ay. Ha?
Ne? Şimdi de bununla mı kaymamı istiyorsun? Saçmalama lütfen. Bu çok tehlikeli. Şöyle daha değişik 22. yüzyıl tarzında bir cihazın yok mu?
Goda.
Burada.
Dekisugi.
Burada.
Of ya, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ama böyle bir şeyle kaymaya çalışırsak.
Da da da. Heyya.
Of, daha sakin olur musun?
Heyya da.
Lütfen daha sessiz ol.
Nakayama.
Burada.
Nemoto.
Burada.
Biriniz camı kapatabilir misiniz? Pekala, devam edelim. Sıradaki... Nobita.
Burada.
Nobita.
Giana Karşı.
Asla olmaz. Ben böyle şeyler yapamam.
Ne dedin sen bakayım bir daha söyle.
Bayağı cesurmuşsun.
Durun lütfen, durun. Of, yazık çocuğa ya.
Bir dakika bekleyin.
Sihirli beşli yardıma yetişti.
Bu kadar yeter.
Artık biz devralıyoruz.
Siz de kim oluyorsunuz?
Adalet koruyucuları hizmetinizde.
Sihirli beşli.
Dikkatli olun, olur mu? Kaçın.
Hayır, lütfen bunu bize bırak, olur mu?
Ha?
Mucize sihirli beşli saldırın!
Ben çok üzgünüm.
Lütfen bizi affedin, bir daha yapmayacağız.
Dostum ne kadar havalı. Vay canına, ne gösteriydi ama.
Bu dizi kızlar için değil mi?
Kime ne ki? İyi dizi iyi dizidir. İster kız ol ister erkek. Kim isterse izler.
Sihirli Beşli gerçekten bence çok güzel.
Evet, çok havalılar.
Ben de seviyorum.
Hey, şu Nobita kız dizilerini izliyormuş, biliyor musun?
Çok acınası.
Hey, dizi izlemenin nesi yanlış ki?
Evet doğru, evet doğru.
Bu bir zevk meselesi. Sana ne?
Ha, olamaz.
Nobita, sana bunu ödeteceğim.
Oo.
Hey, Nobita.
Bütün kızların seni aynı anda savunmaları çok ezikçeydi.
<laughs>
Ne kötüydü ama.
Keşke böyle zamanlarda ben de sihir kullanabilsem.
Tamam, ona göstereceğim. Burada değil. Yok işte, nerede?
Nobita'nın kütüphanede olduğuna inanamıyorum.
Evet, gerçekten çok garip.
Oo, nereye gitti bu?
Ha? Neden bahsediyorsun sen?
Şey aslında...
Ne? Nasıl sihir yapacağına dair kitap mı?
Evet, aynen öyle.
Gerçekten çok şapşalsın. Çünkü öyle bir şey yok ki.
Gülmene gerek yok, tamam mı? Ben büyücü olmak istiyorum bir kere.
Büyücü mü dedin? Ha?
Evet, lütfen Doraemon, büyücü olmalıyım lütfen.
Aman tamam anladım. Bırak beni, bırak beni. Tamam. Sihir ansiklopedisi.
Hey, harika bu. Teşekkür ederim. Ha? Bir şey yazmıyor ki burada ama.
Sen ne istediğini yazıyorsun.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Sana bir örnek vereyim. Süpürgeyle uçmak için. Evet.
Başını 3 kez kaşımalısın.
Denesene. Olacak, göreceksin.
Sahi mi?
Ha?
Süpürge annem kullanıyor.
Ha? Bir tırtıl. Ha? Ah. Hı?
Aa, hayır, sihir annem için çalıştı.
Ne yapacağız şimdi? Bir şeyler yap Doraemon.
O sayfayı hemen yırt, hemen hadi, hemen.
Ne?
Aa! Aa!
Anne, iyi misin?
Bana nasıl böyle bir şaka yaparsın?
Yönlendirmeler çok basit oldu değil mi? Yani sadece başını 3 kez kaşı yapamayız.
Tamam. O zaman bir şey söylesek mesela.
Süpürgeyle uçmak için yelken de. Nasıl ama?
Tamam. Yapıyorum. Yelken. Hey! Aa! Uçuyorum, uçuyorum. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. <laughs> Gerçekten çok eğleniyorum. Ama nasıl ineceğim ben şimdi?
Yelkeni tersten söyle hadi çabuk ol.
Tersten mi dedin? Tamam. Nekley, nekley. <laughs> Çok basitti. Tamamdır. Şimdi götürüp bir sürü sihir yazacağım ve Cihan'a hesap soracağım.
Ha?
Ben gidiyorum.
Hey Nobita! Aa.
Cihan nerede çocuklar? Boş verin, ben Cihan'ın evine giderim.
İtiraf etmem gerekirse biraz korkuyorum. Ha? Buldum. Kendimi görünmez yapacağım. Görünmez olmak için pop pop diyeceğim. Evet. Tamam. Pop pop. Ha? Ama evde hiç kimse yok ki. Görünmek için popu tersten söylemem gerek. Tersten söyleyince de aynısı. Zor bir büyü oldu bu. Pop pop. Pop pop.
Ah tanrım. Yoksa evi temizlemeye mi geldin Takeshi?
Hayır.
Aman ne yardım. Şuraları süpürsen olmaz mı lütfen? İyice süpür ama, tamam mı? Ha?
Tamam. Of, nereden burada takılıp kaldım ki? Ha, buldum. Sihir kullanarak temizlik yapabilirim. Her şeyi temizlemek için temiz temiz diyeceğim. Evet. <laughs> Tamamdır işte. Hadi temiz temiz. Hey, işe yaradı işte.
Ha? Nobita, satılık malları nereye koydun sen?
Hemen yerine geri getiriyorum. Zimet, zimet, zimet. Tamam.
Tanrım.
Hoşçakalın.
Senin temizlik yapacağını sanıyordum ama.
<laughs> Shizuka! Gian nerede biliyor musun?
Aha, evet, şu öne doğru patenleriyle hızlı hızlı yelkenleniyordu. Aa, neler oluyor?
Yelken!
Olamaz.
Özür dilerim. Şu sıralar biraz büyü yapıyorum da.
Aa, büyü mü?
Evet. Hazır sen de buradayken neden biraz uçmuyoruz? Hadi yelken!
Aa, bekle bekle.
Gördün mü? Ne eğlenceli.
Ama nasıl aşağı ineceğiz ki?
Çok basit. Sadece sihirli kelimeyi söylemelisin.
Sihir mi?
Evet. Tersten yelken demelisin.
Tersten yelken yani nekley mi?
Nekley, nekley. Shizuka, özür dilerim senden.
Bak sana söylüyorum, bu kadar sihir yeter artık.
Sihir sözcüğü kolay olmamalı. Evet. Bir dahakine daha zor bir şeyler düşünsem iyi olacak. Mesela fırlatma büyüsü için şöyle bir şey olabilir. <laughs> Böylesine uzun olunca yolunda gider.
Hey Nobita! Neden gülüyorsun kendi kendine?
Mükemmel zamanlama. Bir deneyeyim. Deniz kıyısında deniz kestanesi satar. Ağaç kakan ne kadar ağaç kakalarsa o kadar ağaç kakalar.
Hey neler oluyor? Ne? Hey! Aa, dur yapma! Aa, nedir bu böyle? Dur dedim. Aa, yapma! Aa, anneciğim!
<laughs> Bu gerçekten mükemmel. Artık Cihan'ı yenebilirim. Evet, harika. Aa, işte orada. Tamam, işte hemen görünmez olayım. Pop pop. Bom!
Ne? Bunu kim yaptı? Kim dedim? Ne? Hey, hey, hey.
Ha! Ha! <laughs> Ha! Al bakalım. Başardım, başardım. <laughs> Başardım.
Lanet olsun. Al bakalım. Al.
<laughs>
Tatlı bebeğim benim. Hadi bakalım hop hop demiş küçük balık.
<laughs> Bir, iki, bir, iki. <laughs> Görüşürüz.
Nobita, seni hain. Bekle, gel buraya. Lan, seni hain, beni nasıl aldatırsın böyle ha? Nasıl yaparsın?
İmdat! Yardım edin!
Nobita!
Dur bakalım.
Hı? Ne var? Ne oldu?
Daha yakına gelirsen seni fırlatırım ona göre.
Hı? Sen ne dedin?
İnsanları fırlatan bir sihrim var benim.
Hı?
Deniz kestanesinde deniz kıyısı satar. Hayır, yanlış oldu.
Sen acaba ne zırvalıyorsun öyle?
Aa!
Ne oldu sana böyle söylesene.
Sihirim çok zordu da.
Sihir kullanmana rağmen dayak mı yedin yani? Gerçekten garip bir çocuk.